Ne yapıyorsun annem? Annem, anne ne yapıyorsun? Sallanıyor musun sen? Oh oh güzel sallanıyor benim oğlum. Sallayayım mı?
Salla.
Sallayayım mı sizi? Hadi bakayım sallayayım sizi. Aa, sallanıyorlar benim güzel çocuklarım benim. Oh. <laughs> Oh, Baran tut kendini.
Gel bakayım ne?
Uçtum, uçtum. Uçtum, uçtum. Tutun kendinizi.
Ama sen de salla. Ben sallıyorum.
Uçtum, uçtum bak. Bak çekeceğim sizi. Baran tut kendini anneciğim.
Elimi tutmak istemiyorum.
Tut anneciğim. Elini tutma Avesta. Baran tut kendini. Ok. Oy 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 oy. Tut kendini anneciğim. Ok. Anneciğim tut kendini bırakma. Hoppala. Uçusu sallanıyor. Hoppala.
Bilmek ister misin?
Çok güzel. Siz sallanıyorsunuz böyle. Sağlan bakayım. Hop. Sallayayım mı sizi? Aç. Aç kuşum uç. Aç kuşum uç. Benim oğlum uçuyor uçuyor. Aa, benim oğlum uçuyor. Benim oğlum kuş oldu uçuyor.
Cik cik. Cik cik. Anne inecekmiş.
Çık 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 çık. Baran inme.
Cik cik. Cik cik.
Tam Baran dursun. İncelme anne.
Cik cik.
Bekle annem bekle.
Cik cik.
Dur dur bekle. Bekle bekle bekle. Aa, Baran inecekmiş.
Ama ben sallarım. Gel sen buraya otur.
Siz kalın sağlanın kendinizi sağlayın. Aa, Baran burada. Ördeğe binecekmiş. Hadi bakalım şöyle. Hop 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 hop. Şimdi nereye bineceğim Baran? Kaydırağa binecek. Biz park değiştirdik. Bugün başka bir parka geldik. Baran hayır. Baran tersten binmeye çalışıyor. Hayır Baran gel buradan binelim annem. Hadi bakalım gel buradan binelim gel. Gel düşeceğim bak. Bak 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 bak. Bak bak uçacakmış. Uç, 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 uç. Hop örümcek adam olmuş. Örümcek adam olmuş. Bir daha deneyecekmiş. Bakalım bir daha deniyormuş. <laughs> Kendini Süpermen sanıyor. Değil mi oğlum? Kendini Süpermen sanıyor. Çıkamadın mı Baran? Çıkamadın mı da annem? Aha pes etti. Pes. <laughs> Baran pes etti. Bir daha deneyecekmiş. Allah! <laughs> Allah! Olmadı. Olmadı Baran. Bir daha. Bir daha deneyecekmiş. Bak düşeceksin. Hop. Yok bu işin sonu yok. Baran. Olmadı annem. Baran. Bay bay yap anne.
Baba.
Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Like iste like. Like. Görüşürüz arkadaşlar.